Mali Almanca başlıyor.
Das ist eine Fotospalität von sein.
Çiğdem Tunç.
Merhaba, ben Çiğdem Tunç. Nasılsınız?
Kıl tüy.
Sizi tanıyoruz.
Michael.
Yıllar sonra yan yanalar.
İlk defa uzun bir aradan sonra e, kıl tüy için bir araya geldik.
Mevzu istenmeyen tüyler.
İstenmeyen tüy benim. Konuşurken yüzüme bak. İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız. Efendim annem hep kız istemiş.
Yıllardır ben çok çektim. Çok çektim. Yani bazı kadınların, kızların yüzüne dokunamazdım böyle, ayıptır söylemesi. Kusura bakmayın Ömer Bey yani, ha pardon, kızların böyle bazılarının dokunamazdım.
Rahat durmuyor sizinki.
Neden Mehmet Ali Erbil ve Çiğdem Tunç? Özel bir nedeni var mı?
Çünkü çok kıllıyız. Yani e, <laughs> aynı zamanda da çok kılız. Hı.
Evlendiği hanımlardan da çok çekmiş.
otuz yıldır evliliklerimi düşün. Ağda paralarını düşün. Bunu dörtle beşle çarp. <laughs> Yani işte düşün. Yani daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim yani?
Ve Erbil'e doğum günü sürprizi.
Ne dilek tuttum hemen söylüyorum.
Söyle.
İstenmeyen tüylerimden <laughs> bir an önce kurtul. Bir an önce.
Canım benim, geçmiş doğum günü kutlu olsun.
Dikkat!
Çalışkan, ilkeli insanlarla.
Çok teşekkür ediyoruz gördüğünüz gibi.
<laughs> Yüzüne mi yaptın? Neresini yiyelim?
Onun ben, onun ben yüzüne, onun ben yüzüne.
Evet, parmağını, parmağını.
İkinci pasta habercilerden.
Ne güzel. Teşekkür ederim. Onlardan mı geldi?
O da bana mı?
Herhalde çok güzel.
Üfleyip
Nice uzun yıllara Allah sağlıkla.
Sağlık, herkese sağlık diliyorum.
parmaklıyor onu da.
İş yaptığım.
Siz e, şey e, Ömer Bey, Muharrem Bey.
Ona serçe parmağımla
Aslında e,
Asıl şamata şimdi.
<laughs> Ömer Bey çok seviyor.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Rencide olmuş olurum.
Ne oldu?
Fren yok.
Ey Allah yarabbim.
Bunların hepsi organik, bunların hepsi organik.
Ay yazık. Tövbeler olsun ya Rabbi.
Çiğdem Tunç'a yapmaz umarız.
Aman efendim o öyle, ben alayım üstüme süreyim.
Hayır, hayır.
O olmaz o. Mehmet Ali Beyciğim olmaz o.
O olur mu?
Mehmet Ali Beyciğim.
Eyvah!
Olmaz olmaz o öyle.
Ay kafana gelir, vallahi kafana gelir, vallahi billahi. Aa, kafana gelir.
O zaman şimdi azdıracağım beni, pasta savaşı olacak.
Yaramaz bir çocuk gibi.
Hayır. Çok teşekkürler arkadaşlar. Ay burası çok güzel.
Hadi buyurun beraber kesilsin yiyelim. Bir dakika bir dakika saçım gitti.
Hanımefendi saçını temizlemeye çalışıyor.
Saçımı siliyor musunuz Gökhan Bey? Beş dakika. Evet, bir beş dakika birlikte alalım.
Tel yok. Beş dakika. Mehmet Ali Erbil de parmağını. Çıkardığı ses enteresan.
Pardon, pardon.